Arkadaşlar merhaba. Bugün 10 Haziran Salı. Hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi öncelikle arkadaşlar bugün para giriş çıkışlarına baktığımızda BIST 100 endeksinde net para girişi 4 milyar 359 milyon TL oldu. BIST 30 endeksindeki net para girişi 4 milyar 77 milyon TL. Tüm hisseler bazında da borsamızda net para girişi 4 milyar 763 milyon TL oldu. Bugün en fazla para girişi olan hisselerde Yapı ve Kredi Bankası birinci sırada. Yani ilk üçte bankalar var arkadaşlar. Yapı Kredi Bankası hissesinde net para girişi 1 milyar 127 milyon TL oldu. Garanti Bankası hissesinde net para girişi 1 milyar 43 milyon TL. Türkiye İş Bankası C hissesinde net para girişi 682 milyon TL. Derlüks Yatırım Holding'de 633 milyon TL. Hacı Ömer Sabancı Holding'de net para girişi 503 milyon TL olmuş arkadaşlar. Şimdi bugün pay geri alımı yapan şirketleri sizlerle paylaşacağım. Panelsan Çatı 40 bin lot pay geri alımı yaptı. Sarkuysan ortalama 18 TL 35 kuruştan 53.193 lot pay geri alımı yaptı. Yine Lokman Hekim 39.395 lot pay geri alımı yaptı. Akfen Gayrimenkul 500.000 lot. Akfen Yenilenebilir Enerji 225.000 lot. Akfen İnşaat 75.000 lot. Maçkolik İnternet Hizmetleri de 150.000 lot pay geri alımı yaptı. Şimdi iş yatırım tarafına baktığımızda iş yatırım müşterileri bugün 1 milyar 180 milyon TL net satışla günü geride bıraktı. İş yatırım üzerinden nette en fazla alınanlarda TAV Havalimanları birinci sırada. TAV Havalimanlarında net alış 92.7 milyon TL oldu. Bin Yatırımlar Holding'de net alış 86.9 milyon TL. Aselsan'da net alış 82.2 milyon TL. Ford Otomotiv'de 78.8 milyon. Migros'ta da net alış 71.3 milyon TL olmuş arkadaşlar. Yapı Kredi Yatırım tarafına baktığımızda Yapı Kredi Yatırım müşterileri bugün 1 milyar 770 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. Yapı Kredi Yatırım üzerinden nette en fazla Türk Hava Yolları hissesi alınmış. Türk Hava Yolları'nda net alış 397 milyon TL. Koç Holding'de net alış 353 milyon TL. Turkcell'de 215 milyon TL. Türkiye İş Bankası C hissesinde net alış 162 milyon TL.
Hacı Ömer Sabancı Holding'de net alış 149 milyon TL olmuş arkadaşlar. HSBC tarafına baktığımızda da HSBC müşterileri bugün 134 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. HSBC üzerinden nette en fazla Akbank hissesi alınmış. Akbank'ta net alış 120 milyon TL. Erdemir Ereğli'de net alış 69.7 milyon TL. Türkiye İş Bankası hissesinde net alış 51.8 milyon TL. Türkiye Sinayi Kalkınma Bankası hissesinde 19.2 milyon TL. Logo yazılımda net alış 15.4 milyon TL olmuş arkadaşlar. Şimdi şirket haberlerinde Yeşil Gayrimenkul'ün bir özel durum açıklaması var. Burada KONKORDATO hakkında bir açıklama yapmışlar. Açıklama şöyle: şirketimiz Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ hakkında İstanbul Anadolu 3. Asliye Ticaret Mahkemesi tarafından 10 Haziran 2025 tarihinden başlamak üzere KONKORDATO için 3 ay geçici süre verilmiş. Bu süre zarfında görev yapmak üzere KONKORDATO komiserleri görevlendirilmiştir denmiş haberde. Diğer haber Coca-Cola'nın bir özel durum açıklaması var. Burada özet bilgi Rekabet Kurulu soruşturması. Burada açıklama şöyle arkadaşlar. Rekabet Kurulu tarafından bağlı ortaklığımız olan Coca-Cola Satış ve Dağıtım AŞ hakkında rekabetin korunması hakkında kanunun 4. ve 6. maddesinin ihlal edilip edilmediğinin tespitine yönelik olarak ilgili kanunun 41. maddesi uyarınca soruşturma açılmasına karar verilmiş. Bilindiği üzere Rekabet Kurulu tarafından soruşturma açılması, soruşturmaya konu teşebbüslerin 4054 sayılı kanunu ihlal ettikleri, kanun kapsamında ceza yaptırımı ile karşı karşıya kaldıkları veya kalacakları şeklinde yorumlanamaz. Konu hakkındaki gelişmeler sermaye piyasası mevzuatı çerçevesinde gerektiğinde kamuoyu ile paylaşılacaktır denmiş arkadaşlar. Diğer haber Sanifoam. Sanifoam finansalları bu akşam açıklandı. Saat 19.58'de 2025 birinci çeyrek konsolide finansalları paylaşıldı. Sanifoam bu bilançoda 17.7 milyon net zarar açıkladı. 2024 birinci çeyrekte şirketin net karı 26.1 milyondu. Esas faaliyet karı 30 milyon TL oldu. 2024 birinci çeyrekte esas faaliyet zararı 23,5 milyonmuş. Burada finansman gideri var 75 milyon TL. Sürdürülen faaliyetler vergi gideri var 11.2 milyon ve ertelenmiş vergi gideri var 3.4 milyon. Çeyreklik bazda baktığımızda 17.7 milyon net zarar var. Esas faaliyet karı var ama nette zarar var.
Bir de Mega Polietilen'in bir özel durum açıklaması var. Burada ihracat başarı ödülleri hakkında açıklama şöyle. Şirketimiz Mega Polietilen Sanayi ve Ticaret AŞ, İstanbul Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği tarafından düzenlenen 2024 yılı İhracatın Yıldızları ödül töreninde ihracat performansı dolayısıyla Bronz İhracatçı ödülüne layık görülmüştür. Aynı törende bağlı ortaklığımız Mega Hazır Giyim Sanayi ve Ticaret AŞ, hazır giyim sektöründe göstermiş olduğu üstün ihracat başarısıyla altın ihracatçı ödülüne hak kazanmış. Bu önemli başarılar grup şirketlerimizin küresel pazarlardaki etkinliğini ve rekabet gücünü bir kez daha teyit etmiş olup sürdürülebilir büyüme stratejimizin somut birer göstergesidir denmiş arkadaşlar. Bu da Mega Polietilen'in haberiydi. Yine Martı Otel İşletmeleri konsolide finansallarını paylaştı. Burada 2024 4. 3 aylık bildirim arkadaşlar. Finansallar bu akşam paylaşıldı. Bu şirkette de arkadaşlar 228 milyon net kar var. Dönemde arkadaşlar 1.04.2024 ile 31.03.2025 228.9 milyon net kar var. Bir önceki yıl yani 1.04.2023 ile 31.03.2024 döneminde 334 milyon net zarar vardı. Esas faaliyet karı 103 milyon TL oldu. Bir önceki yıl esas faaliyet karı 40 milyonmuş. Bu şirketin arkadaşlar yıllıklandırılmışta 228 milyon net karı var ama bu bilançoda çeyreklik bazda baktığımızda 295 milyon net zararı var. Bu bilançoda 295 milyon net zararı var ama yıllıkta 228 milyon net karı var. Çünkü bundan önceki 3 bilançoda net kar vardı. Bundan önceki bilançoda çeyreklik bazda 163 milyon net kar. Ondan önceki bilançoda 284 milyon net karı vardı. Ondan önceki bilançoda 76 milyon net karı vardı. Yıllıktaki FAVÖK rakamı da 88 milyon TL. Net borcu 4,5 milyar. 4,5 milyar kazancına göre borcu biraz yüksek gözüküyor. Pasifik Eurosan'ın kar payı dağıtım haberi paylaşıldı. Bu şirket kar payı ödemesi yapmayacakmış arkadaşlar. Olağan genel kurul toplantısında ortaklarımızın onayına sunulmasına karar verilmiş. Bugün son olarak da arkadaşlar en fazla nette para çıkışı olan hisseleri sizlerle paylaşayım. En fazla nette para çıkışı Bin Yatırımlar Holding'de var. Hissede net para çıkışı 420 milyon TL. Turkcell'de net para çıkışı 325 milyon. Aselsan'da 292 milyon TL. Özata Denizcilik'te net para çıkışı 221 milyon. Pasifik Donanım'da da net para çıkışı 185 milyon TL oldu. Evet, şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.